Merhaba arkadaşlar. Ben minişlerimle beraber camiye geldim. Onlarla sadece Ramazan'da kılınan bir namaz kılacağım. Siz biliyor musunuz? Sadece Ramazan'da kılabileceğimiz bir namaz var. O namazın adı da teravih namazı. Beraber teravih namazı kılacağız. Önce niyet edelim. Niyet ettim. Allah rızası için teravih namazı kılmaya. Biliyor musunuz çocuklar? Bu namazı bize kim öğretti? Kim kılıyormuş bu namazı biliyor musunuz? Ben biliyorum, ben biliyorum. Peygamberimiz kılıyormuş, peygamberimiz. Peygamberimiz teravih namazını kılmayı çok severmiş. Öğretmenim, öğretmenim aslında ben de biliyordum. Evet, peygamberimiz kılarmış ve ben de kılmak istiyorum. O yüzden camiye geldim zaten. Tamam çocuklar. O zaman niyet etmeyi az önce öğrenmiştik. İsterseniz namazımıza başlayabiliriz. Olur mu tavşan miniş? Panda miniş? Anlaştık mı minişler? Evet, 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 evet. Teravih namazını kılmayı çocuklar da çok sever. Çünkü çocuklar camiye gelmeyi de çok severler. Değil mi? Evet. Hadi şimdi safları sıklaştıralım bakalım. Yakınlaşalım şöyle. Ve niyet edelim. Namazımızı kılmaya başlayalım. Ah, başka miniş arkadaşlar da kılacakmış. Onlar da geliyorlar. Tamam, onlar da arka safa geçsinler, tamam mı? Şöyle arkaya geçin minişler. Sizler de mi kılmak istiyorsunuz? Tabii ki. Tabii, camiyi duyunca koştunuz geldiniz değil mi? Çocuklar camiyi çok severler. Kedi miniş, gel bakalım sen de. Hoş geldin. Tamam, şimdi namaz için hazırız. Niyet ettim Allah rızası için teravih namazı kılmaya.